Sebe suresinde şöyle buyurulmuş. Estaizu billah ve la tenfe'u şefaatu inde. Onun yani Allah'ın katında şefaat fayda vermez. İlla limen, ancak o kimse müstesna ki ezinele, Allah ona izin verdi. Allah'ın izin verdiği kimse müstesna, onun katında şefaat fayda vermez. Şimdi bu ayet üzerinde biraz tahlil yapalım. Ayetin başında Allah'ın katında şefaat fayda vermez buyurulmuş. Daha sonra illa limen, o kimse müstesna denilerek şefaatin fayda vermeyeceği hükmünden bir kısım insanlar müstesna kılınmış. Ve müstesna kılınan kısım ezinele, Allah'ın kendisine izin verdiği kimseler olarak tanımlanmış. Bu durumda ayetin manası şöyle olur. Allah katında şefaat ancak Allah'ın kendisine izin verdiklerine fayda sağlar. Allah'ın kendisine izin verdikleri ifadesi iki manaya gelebilir. Bir, şefaati ancak kendisine izin verilenler edebilir. Yani putlar ve diğer tapılanlar şefaat edemez. Dolayısıyla onlardan şefaat beklemek beyhudedir. İkinci manaya göre ise kendisine izin verilen şefaat eden değil, şefaat edilendir. Bu durumda mana şöyle olur. Allah'ın katında kendisine izin verilen kimselerden başkasına şefaat fayda vermez. Yani şefaattan faydalanmak Allah'ın iznine bağlıdır. İki manayı da cem edip ayete şöyle mana verebiliriz. Allah'ın izni olmadan kimse şefaat edemez ve kimseye de şefaat fayda vermez. Şimdi bu manaya göre ayeti odak noktası yapıp soralım. Kimin şefaati fayda verebilir? Limen ezinele, Allah'ın izin verdiği kimsenin. Peki kime fayda verebilir? Limen ezinele, Allah'ın izin verdiğine. Bakın ayetin apaçık beyanıyla Allah'ın izin verdikleri şefaat edebilecek ve yine kendilerine izin verilenler bu şefaattan faydalanacak. Bunu inkar etmek ayetin hükmünü inkar etmektir. Şimdi şefaati inkar edenlere diyoruz ki sizler bu ayet hakkında ne diyorsunuz?
Ayet apaçık bir şekilde şefaati Allah'ın iznine bağlarken sizler nasıl oluyor da bu ayete gözünüzü kapatıp şefaati inkar ediyorsunuz? Şefaat hak olmasaydı Allah'ın izin verdiği kimseler müstesna denilerek istisna yapılır mıydı? Bu ayetten bir kısım kulların Allah'ın izniyle şefaat edeceğini ve yine bir kısmın şefaate nail olacağını anlamak için allame mi olmak lazım? Azıcık aklı olan bu ayetten şefaatin hak olduğunu anlamaz mı? Bilmiyorum. Aklınız mı yok, kalbiniz mi ölmüş, insafınız mı çürümüş, yoksa bu dini bozmaya mı çalışıyorsunuz? Allah sizi ıslah etsin. Amin.